İsrail, İran'dan gelebilecek olası bir siber saldırıya karşı alarmda. Tel Aviv yönetimi, İran'ın su kaynaklarına yönelik siber saldırı düzenlemesinden endişe duyuyor. İsrailli yetkililer olası İran saldırısına karşı hazırlıklı olunması konusunda uyarıda bulundu. İsrail Ulusal Altyapı, Enerji ve Su Kaynakları Bakanlığı acil durum toplantısı düzenledi. Toplantıda ülkenin su altyapı sistemlerinin siber saldırılara karşı hala yetersiz durumda olduğuna dikkat çekildi.
הללו. אנחנו רוצים
Olası saldırılara karşı hazırlık düzeyinin artırılması için acil adımlar atılması yönünde talimatlar verildi. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında İran'ın A B D'li hackerlar aracılığıyla İsrail'in temiz su tesislerine elektronik saldırı düzenlediği iddia edilmişti. İran'ın içme suyundaki klor seviyesini yükselterek binlerce insanı öldürmeyi amaçladığı öne sürülmüştü.